Sonbahar ile birlikte bağlarda büyük bir telaş başlar. Üzümler olgunlaşır, üzüm bağları bereketle dolup taşar. İşte bu zaman yüzyıllardır süregelen bir gelenektir. Bağbozumu.
Bunlar gelmiş ya. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz komşular. Akşam altı var ya, buz gibi duruyor.
Toplanan üzümler önce geleneksel yöntemlerle ezilerek suyu çıkarılır ve ardından pekmez yolculuğu başlar. Pekmez yapımında toprak kullanılması Anadolu'da çok eski bir gelenektir. Üzüm şırası oldukça asidiktir. Pekmez yapılırken kaynama sırasında fazla asit hem tadı ekşitir hem de pekmezin bozulmasına yol açabilir. Bu yüzden içine genelde beyaz toprak eklenir. Toprak, şıradaki asidi nötralize eder ve pekmezin daha tatlı, dengeli bir lezzet kazanmasını sağlar.
Aygazın üstündeki dolapta şey var.
Kadın, erkek, genç, yaşlı, herkes bir işin ucundan tutar ve imece usulü çalışır.
Bardak şey var ya. Elimizi görürüz yapılmıyor. Elimi yapıyor. Tepsi de
Olmaktan hoşlaşmıyor.
Atı vardı. Bak gibi döndü.
Elma başlamadan etmem lazım.
Kaç kasa kaldı?
Üç, beş, altı, yedi kasaba.
Gitmezsem dönüvereyim.
Neşeli sohbetler eşliğinde çaylar yudumlanır ve doğanın cömertliği bir araya gelir.
Geç Fadime şeyin yakarsın ya.
Toprağın eşsiz aromasıyla büyük kazanlarda kaynatılan üzüm suyu, sabırla ve emekle kıvama gelene kadar karıştırılır ve köpüğü alınır, ateşi kontrol edilir. Kokusuyla herkesi çocukluğuna götüren o an, işte pekmez yapımının en heyecanlı kısmıdır.
Bir gün boyunca kaynayan üzüm şırası, ertesi sabah gün doğumuyla birlikte süzülerek başka bir kazana aktarılır.
Bilo.
Ateşin başında yine sabırla bir gün boyunca kaynamaya devam eder. Bu uzun yolculuk sonunda üzüm özünden gelen tat yoğunlaşır, koyulaşır ve gerçek pekmez halini alır. Artık sadece bir yiyecek değil, emeğin, sabrın ve geleneğin sembolüdür.